Herkese selamlar. Yepyeni bir Zooba videosu ile sizlerleyiz gençler ve çok uzun bir zaman sonra manyak bir video ile sizlerle olacağımızı söylemek istiyorum. Çünkü tam neredeyse bir sene sonra nasıl oynanır serisine harika bir karakterle devam edeceğiz. Karakterimizin ismi Nico. Şu an oyunun en azından ilk üç en güçlü karakteri arasına giren karakter olduğu için bu video hem benim için hem de sizler için çok önemli. Ee, Nico'nun taktiklerini anlatacağım arkadaşlar. Nerede oynanması gerekiyor, hangi eşyaları kullanmanız gerekiyor, ilk kime saldırmanız gerekiyor ve kimlere saldırmamanız gerekiyor. Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Evet, şimdi karakterimizi seçeceğiz ama ondan önce herkes bu videoya üç tane hype puanı yollasın arkadaşlar. Her hesap, unutmayın ki telefondan üç tane hype puan atıyor. Bu videoyu sıralamaya, hype sıralamasına sokmamız lazım. O yüzden sizlerden ricam kanala abone olun, videomuza like atın ve üç tane hype puanını gönderin. Çok mutlu edersiniz bizi ve istediğiniz karakterlerin nasıl oynanır konseptiyle tekrardan karşınızda oluruz. Evet, şimdi şöyle hemen karakterimizi bir seçelim abi. Nico. Şöyle bir ayrıntılardan biraz da level verebiliriz ya. Şöyle on yedi levele yükseltsek kaç para istiyor? Yükseltelim. Çok bir şey istemiyormuş. Tamam. on sekizde de yani yükseltilebilir. Tamam. on sekiz yeterli olur bizim için. Şöyle silah bölmesine gidelim. Bombada yarı çapa veriyoruz. Menzil zaten full. Bekleme süresi öbürkülerde de zaten her şey full olduğu için verilecek şeyler belli. Evet, karakterimizi on sekiz level yaptık gençler. Hemen ekipman düzenlemesine geçmek istiyorum. Gençler şimdi Nico biliyorsunuz ki artık oyun her anlamda feromon esansıyla sizlerin karşısına rakip çıkartıyor. Nico iki türlü kullanılıyor. Bir feromon esanslı kullanılıyor, bir feromon esansı olmadan kullanılabiliyor ki gerçekten feromon olmadan kullanılabilecek çok güzel karakterler arasında yer alıyor. Oyunda çok az feromonsuz e, kasabileceğiniz çar vardır, yani karakter vardır. Nico da bana göre onlardan birisi. Şimdi ekipman düzeni şu şekilde olabilir. Bende dört tane öğe var. Eğer beş tane öğe olsaydı şu sonuncu yuva kilidini arkadaşlar kesin ama kesin self servis defibrilatör alırdım. Çünkü dediğim gibi herkes ikinci bir şansı hak eder. Yani sen orada V S atarsın, arkadan biri sana vurur, ölürsün, tekrar dirilirsin en azından. Şimdi ben burada leveli düşük diye iğne almışım. İğneyi çıkardım. Alet kutusu burada en önemli eşya arkadaşlar. Bunun da nedenini şimdi size oyun içinde göstereceğim. Şöyle maçımıza girelim. Evet, kırk beşlik mod varmış, güzel. Arkadaşlar şimdi Zooba bir hayvanat bahçesi ve hayvanların gerçek hayatta bile olsa biliyorsunuz hepsinin kendi bir yaşam alanı var. Kimi kutuplarda yaşar, kimi çölde yaşar, kimi denizde yazar, yaşar, kimi karda yaşar, kimi havada yaşar vesaire vesaire. Şimdi Nico çalı karakteri gençler, komodo ejderi aynı zamanda. O yüzden biz genel olarak çalılarda oynayacağız. Şimdi gelelim neden abi alet kutusu aldın? Çalı dışında arkadaşlar bu karakterin zaten aktif ve pasif özelliği Ee, bir tane rakibe kitlenmesi, o rakibe kitlenince hız, hasar artışı yakalaması oluyor. Bunu tabii ki de çalılık alanda genelde yapıyor. Ama çalılık olmayan alanda ise alet kutusuyla bir kutuya dönüşürsek bunu yine tetikleyebiliyor. Bakın şimdi mesela şunları hemen alıyorum. İlk önce bunları alıyorum. Evet, şimdi koruma takır takır gelecektir zaten. Abi görüyorsunuz herkese direkt tek atan bir karakter neredeyse. Yani iki ısırıkla bile rakibinizi öldürebilirsiniz. Bak hemen hızlandık, tak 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 geberttik. Kimse kaçamaz arkadaşlar. Bir de sabah kahveniz varsa gerçekten herkese geçmiş olsun. Bakın daha maç başlayalı ne kadar oldu ya? Bak herkesi indiriyoruz bak. Bak hop. O da öldü. Evet, şuradaki korumayı da alayım. Ondan sonra şimdi karakterin size detaylarını anlatmaya çalışacağım. Hop öl, tamam. Şu sağlıkları da alalım. Bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz şey var ya, alan. Bu çalılarda siz rakibi görmeseniz bile onun üzerine belli bir saniye bu şekilde baktığınızda karakterin pasifi tetikleniyor arkadaşlar. Ve bu pasif de sizi rakibe yöneltiyor. Yani rakibin etrafında bir şey çıkıyor. Bu ne lan? Bak rakibin etrafında bir şey çıktı, görüyorsunuz. Bu sizin rakibinizi artık kenetlendiğiniz anlamına geliyor ve ekstra hasar veriyorsunuz. Ekstra hız alıyorsunuz. Bak karşıda da Nico var ama yanlış oynuyor. Ekstra hasar veriyorsunuz, ekstra hız alıyorsunuz ve rakibinizi deli gibi kovalıyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi çalılık alanın dışına çıkınca bu tetiklenmiyor. Bakın şu an görüş mesafemde ama tetiklenmiyor. Ben niye burada alet kutusunu aldım? Çünkü alet kutusuyla bir tane kutunun içine girerseniz görmüş olduğunuz gibi bu tetikleniyor arkadaşlar. O yüzden çalının olmadığı yerlerde veyahut da alanın çalıya vermediği yerlerde bu şekilde bakın rakibe yine kilitlendim, hızım arttı, hasarım arttı. Bunun benden kaçma şansı yok. Bak hemen şöyle hop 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 yapıyorsun, rakibi püskürtüyorsun. Ben onu öldüremesem bile o öldü arkadaşlar, o kaçamaz. Zaten çalılık alana geldik. Hop ateşe dönme kardeşim, gel buraya dedik. Tamamdır. İkinci kutumu her halükarda saklıyorum çünkü alan belki birazdan çalılık alana doğru küçülmez. Evet, şu an çalılık alanda olduğumuz için buranın hamisi biziz. Herkesi indireceğiz. Gel buraya, gel gel gel. Hoppala, o da zehrimiz öldü. Ekstradan da zehir verme özelliği var bu karakterin gençler. Bakın şu an hiç oyuna fokuslanmadım. Sadece anlatıma fokuslandığım halde bile görüyorsunuz on iki kill'in üstüne çıkmışız. Ya bu karakteri oynuyorsanız genelde pusucu karakter oynayabilirsiniz. Aynı Lizzie gibi. Çalılarda dolaşın abi. Çalıya gelenleri şu şekilde kitlenin ve rakibe atak yapın. Özellikle aktifi en fazla vuran aktif şu an gençler. Efsanevi bile üç sırıkla öldürebiliyor. Böyle dediğim gibi çalının olmadığı yerlerde bu alet kutunuz varsa böyle gidin abi, kutuları toplayın ve çalılık alanın dışında da böyle bakın rakiplerinizi işaretleyebilirsiniz. Gördünüz mü bak çalılık alanın dışındayım ama ben o adamı işaretledim, o benden kaçamaz. Hop hop direkt tek yedi zaten. Evet, şimdi şöyle ben yine kutuya dönüşüyorum, çalıları kontrol ediyorum. Bakın çalıya girmeden çalıyı kontrol ediyorum. Bak orada birisi var. Şurada evet.
Hop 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 hop. O da zaten zehrimize öldü arkadaşlar. Çok basit bir maç kazandık. Şimdi tekrar tekrar üzerinden geçmek amacıyla hemen ikinci maçımıza geçiyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şöyle Efso'nun oraya doğru gidelim. Efso'yu çok hızlı öldüren bir karakter. Ya sizlere maçın başında da söylemiş miyimdir? Tam hatırlamıyorum ama söylemişimdir büyük ihtimal. Oyunda artık Dük denen karakter bile arkadaşlar feromon esansı olmadan kullanılmıyor. Ama bu karakter bana sorarsanız en fazla beş tane karakter var arkadaşlar benim nazarımda. Oli, Nico, ondan sonra Steve ve benzeri karakterler feromon esansı olmadan da oynanabilecek karakterler. Her karakteri feromon esansı yaramıyor. Şimdi bu karakterini de bilerekten ben e, feromon esansı olsa da feromon esansını takaraktan oynamam gerek yok. Zaten aktifi ve pasifi karakteri buradan buraya çıkartıyor. Sizin de bu şekilde karakteri oynamanızı tavsiye ederim. Feromon esansı çünkü adamın yakınına girmeniz lazım. Tam çalıdayken girersiniz ama açık alanda hiçbir şekilde giremezsiniz gençler. O yüzden ben feromon esansını bu karakterde tavsiye etmiyorum. Oo, çok güzel, çok güzel. Gelin buraya arkadaşlar. Hop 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 hop. Oo. Abi bak şimdi bak, ısırıkla verdiğim hasar bak. bir, iki, üç. Nerede? Sonuncuyu tutturamadım. Tuttursam üç ısırıkla öldürecektim rakibi. Gel buraya. Ölür müsün lan? Nasıl çaldın sen onu? Tamam, çalanı da öldürdük. Şimdi diğer şüphelilere gidelim. Oo kardeş sakin. Hemen gel buraya. Bak hemen kutuya dönüşüyorum ki hızıma hız katayım. Önünü kestik. iki ve bir falan atıyoruz şu an. Hemen bir tane kutu almam lazım. Evet, o da öldü. Ben şurada şunu alayım. Hızlandık. Hemen kutumu alıyorum. Kutuya dönüşmemiz lazım. Şu an bütün harita bize oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Şurada hemen benim menzilime giren bir tane yara gördüm. Hızlı hızlı peşinden koşturuyorum. Gel bakayım buraya Nix. Çok güzel abi. Yara yukarıdan gelirse direkt ona da atlamaya çalışırız. Tamam, bu kaçtı. Biz çalılık alanda şu an rahatız. Silahlarımız çok güzel. Sağlığımız var. Yeterli mi? Yeterli. Hemen şöyle sağlığımızı riske atmadan basalım ve çalılık alana girdik. Yine bir kutu arayışında olmamız lazım. Evet, şu an bütün yedi düelin bize oynamasından mütevellit. Durumlar bir tık sıkıntı. Hemen şuradan kutuya dönüşelim. Pat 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 pat. O tutsun, başka bir şey istemiyorum. Tutmadı. Tamam, buradan güzel bir sağlık çektik en azından. Bir tane daha vurduk. Hocam bir kutu daha lazım bana çok serisinden. Oo, orada sağlık da var. Bak maç yavaştan bize dönüyor. Nasıl başladığımız maçı nasıl bitiriyoruz gördünüz mü? Çok güzel başladık. Ondan sonra altı yedi kişi aynı anda bize oynadığı için bir tık sıkıntı oldu ama şu an ölmüş değiliz. Devam ediyoruz. Çalılık alan bizim alanımız. Şöyle bakalım birileri var mı burada? Haydi bakalım, buralar temiz gibi duruyor.
Tamam, o adama bayağı bir hasar verdiğimizi söyleyebilirim. Onu karşıya püskürttük yeter. Onu orada öldürürler zaten. Herkes karşıya gidiyor. Onlar karşıya gidiyor diye kovalamayacaksınız. Onların sizin alanınıza gelmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın o buraya çıkacak. Alana bakın. Tam ortasındayız. Sıkıntı yok abi. Çalıda bekle. Adam senin üzerine gelecek zaten. Hiç acele etme. Bak. Şuralar duruyorum. Bir de mesela ya self servis takarsınız bunun yerine ya da arkadaşlar gidersiniz kas takarsınız. Bak. Adamı gördük. Atağa geçme zamanı. Öldürdük abi. Çok güzel. Şimdi şöyle şu adamın bana doğru gelmesini bekleyeceğim. Ha, bazıları da böyle sırf suyun içine girip bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şurayı kapat. O sağlığı almamız hiç iyi olmadı. Zaten yine ortada kaldık. O benim zehrimi ölür mü? Öl artık. Abi adama bak, adam A F K duruyor, kimse saldırmıyor. Vallahi bu maçı kaybetmek bana koyacak şahsen. Gerçekten şu maçı kaybettik. Diyorum ya, bakın siz arkadaşlar. Bak burada kaybetsek bile, burada kaybetsek bile bakmanız gereken şey ne? Beni doğrulayacaksınız. Açık alanda kalmayacaksın. Bak açık alanda kaldık. Ne oldu? Bütün hedefler bize baktı ve hareket bile edemedik. Burada öleceksen de yanlışlarını görerek öleceksin. Bak şimdi paso yüksek leveller gelmiş. Yüksek levelleri nasıl bir şekilde darlayacaksınız? Hemen yine Efson yanında başlayabilirsiniz. Veyahut da böyle gözünüze kestirdiğiniz birinin yanında başlayabilirsiniz. Mesela ben burada Rocky'yi gözüme kestirdim. Çünkü bize sıkıntı yaratacak en büyük karakter burada Rocky. Şöyle onun yanında başlayabiliriz serisinden. Açık alanda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Ya bir kutunuz olacak, hızlanacaksınız ya da ölmeye bekleyeceksiniz. Bakın hareket bile ettirmediler bana. Direkt öldürdüler. Şimdi Rocky'nin yanında başlıyorum. Şu Paco bize bir sıkıntı yaratmazsa bunu öldürürüz. Verdiğimiz hasara bak. Bak hasara bakar mısınız arkadaşlar? Hasara bakın. Bak gördün mü nasıl kaçıyor adam bak. Gördünüz abi, anlatmaya gerek yok gerçekten. Hop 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 direkt paket. Bu arada şu sabah kahveniz tamamen bitmeden vurabildiğiniz kadar vurmaya bakın. Gel buraya. Tamam, çok güzel. Hemen bir tane şey bulmam lazım. Kutu bulmam lazım. Kutuyu bulduk.
Kutumuzu kendi kendimize kırdık savaşırken. Sıkıntı yok. Devam. Şuralarda bir kutu mutu var mıdır? Bakıyorum sağa sola. Şöyle. Tamam, burada bir tane kutu varmış. Güzel. Kutumuzu aldık. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Burada bir kutu daha var. Bakın hep kutu arıyorum ilk önce. Çünkü darda kaldığım zamanlarda bu kutuyu kullanacağım. Şimdi bak burada rakipler var. yirmi leveller var. Adam bana feromon attı. Ne işe yaradı arkadaşlar? Hiçbir işe yaramadı. Siz de gördünüz. Bak şu şekilde rakibi tuttum. Tamam, o şimdi bana saldıracak. Bir fake'imize bakar. Saldırmadı. Kendi bilir. Evet. Orta alana doğru gidiyorum şimdi. Orta alanda yirmi leveller var. Kutuya da dönüşmemin sebebi ekstra yerde kutu olması. Şimdi rakibi görür görmez hızlanacağız. Hızlandık. Yapıştır, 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 kaç. Gördün mü? Adamın sağlığı gitti. Orada sağlığı var. Alacak, tazeleyecek sağlığını ama sağlam bir hasar verdik. Ah bak bunları sevmiyorum işte. Bunlar olmasın. Hemen kutumuzu yeniliyoruz. Şimdi o rakibe direkt tak diye saldıramam. Çünkü Rocky o oyunun şu an en güçlü karakteri arkadaşlar. O birisiyle savaşırken arkadan vurmam lazım ona. Feromon esansı da olabilir. Hiç bilmiyorum. Özellikle onun pasifi şu an oyunun en iyi pasifi olabilir. Otomatik şişme kas gibi bir size özellik sağlıyor. Bak tuttuk bunu. Atlamasını bekliyorum. Evet. Bitti. Geçmiş olsun. Hemen şöyle kutumu alıyorum. Ondan sonra sağlığımızı alacağız. Ve son beş kişi zaten. Bundan sonraki savaşlar bir tık daha sıkıntılı olacaktır. Evet bak orada birisi var, geliyor. Bak böyle pusu da kurabilirsiniz şuraya girip bak. Bak herkesi görüyorum şu an bak. Bak onu gördüm. Oo, bu adamda gözlük var arkadaşlar. Tamam, bu adamda gözlük var. Yoksa benim yerimi göremez. Şurada bir kutu daha var mı diye bakıyorum artık çünkü alan küçüldü. Kutular çok önemli olacaktır. Son bir kere daha kutuma giriyorum. Rocky burada mı? Evet gördünüz, yirmi levele de bakmadan direkt tak diye fişini kestik. Hayır hayır hayır, şimdi değil. Şimdi değil. Evet, hesaplaşmaya kaldık. Birinciliği adama saldık çünkü çok kötü yakalandık arkadaşlar. Aşırı kötü yakalandık. Onda da feromon esansı yokmuş. Son bir maç daha atıyorum. İyice pekiştirelim diye. Kullandığım ekipmanları gösterdim. beşinci ekipmanımız da açık olsaydı yüzde yüz kas alırdım ya da self servis defibrilatör alırdım.
İkisinden birini alırdım ama büyük ihtimal şey almazdım arkadaşlar. Feromon esansı almazdım. Feromon esansı yerine de elektrikli eldiveniniz varsa kesinlikle elektrikli eldiven takabilirsiniz buna. Evet, yine Efso'nun orada başlıyoruz. Hem sabah kahvemiz hem karakterimizin kitlenip pasif sayesinde hızlanıp ve hasar artışı yapması. Özellikle aktifimiz, bunların üçü birleşince zaten direkt rakipleri püskürteceğiz. Şöyle riske atmamak için arkada bir tane korumayla başlıyorum. Bakın bir sürü rakip var etrafımızda ve çoğu da yirmi levellerden veyahut da yüksek levellerden oluşuyor. Feromonsuz oynamak zordur bu devirde. Herkes de görüyorsunuz ya on iki seviye feromon var, ya roket var, ya bir şey var falan. Bakacağız. Şu an ortada yerimiz güzel. Koruma yukarı gitsin, hiç sıkıntı değil. Güzel bir silahlanmayla bu oyunda ilk üçe girerekten de galibiyet serimize ekleyeceğiz. Evet, haydi bakalım. Şöyle. Tamam, onu püskürttük, yeter. Şimdi burada bir tane koruma var. Şu korumayı bize salarsa güzel olur. Güzel abi, çok iyi. Tüfeğimizi aldık. Ona bir fake. Güzel. Şimdi fake yedin, gel buraya. Kaçamazsın kanka. Sen bir yandan da zehir yiyorsun. Oho, sen öldün hocam. Sen öldün kanka. Hiç zorlama yani. Hiç. Gerek yok. Şimdi şöyle Nix'in peşine doğru hop. Hemen kutuya dönüştüm. Hızımdan ödün vermemem için. Evet, bunu da öldürdük çok güzel bir şekilde. Güzel abi, çok güzel. Hemen tekrar dönüşüyorum. Pat pat pat. O zehirden çok yaşamaz diye düşünüyorum. İkinci saldırıda geliyor. Tamam, bundan kurtulamaz zaten, belliydi. Hemen tertemiz hocam. Bak sağlığımız güzel. Silahımız güzel. Efso'muz var. Sağlığımızı da şimdi tamamlayacağız. Tek eksik olan ne arkadaşlar, siz söyleyin. Tabii ki de kutu. Kutu yok şu an. Bu fuzuyu da aradan çıkardığımız çok iyi oldu. Şöyle koyalım şuraya tuzağımızı. Hemen bir tane kutu almamız şart. Olmazsa paket oluruz. Kutu bulamazsak gerçekten sıkıntı diyecektim. Burada bir tane bulduk. Güzel abi. Oo, tuzağımıza adam öldü bak, çok güzel. Tuzağımıza adam öldü. Şunu bırakalım, buradaki kutuyu alalım. Evet. Şöyle kutuya dönüşelim. Oo, çok güzel abi bak. Altın bombamızı da bulduk. Haydi bakalım. Adam bize tükürdü. En büyük silahını kullandı ama elimizden kurtulamadı. Sağlığımız, korumamız, kutumuz, silahlarımız, her şeyimiz şu an max artı max. Yani en çıkabileceğimiz güçlü evreye çıkmış olduk. Bu maçı da yenip videoyu bitirelim.
Evet. Aynı karakterden olan diğer Nico'yu öldürdük. Şu an devriyeye başlıyorum. Hem çalıdayım hem kutudayım. Pasifim sürekli tetiklenecektir. Bu arkadaş tanıdık, buna vurmayalım. <clears throat> Sona bırakacağız onu. Şöyle bir bakalım millet nerelerdeymiş. Yine kutuya dönüşüyorum arkadaşlar. Sağ sol etrafım her şeyinin güvenliğimi alıyorum şu an. Evet, burası da güvenli. Şurası güvenli mi bakacağız şimdi. Çok güzel. İkisi aynı anda denk geldi. Öl lan. Kaçamaz kanka. Kaçma şansı sıfır arkadaşlar. Kutumuzu yine gördüğümüz takdirde aldık. Şu şekilde burada birisi var. Bunu gördük. Oradan çıkmasını bekleyeceğiz. Hemen bir fokuslanalım ona. O önümüze kendi geldi zaten. Çok güzel hocam. Efsane güzel. Bu arkadaşa da teşekkür edelim. Onu da öldürerek uğurlayalım diyecektim. Kaçtı. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. on iki kill de iyidir. Evet, yani genel olarak anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. İlk kime saldırmalısınız? Yanınızda, yani bu kahve falan takılıysa yanınızda olan herkese saldırabilirsiniz. Ama ondan sonra gözünüzün kesmediği oyunculuklar veyahut da gözünüzün kesmediği karakterler olursa bunları en sona saklayacaksınız. İlla onlar birisiyle savaşırken veyahut da sizi görmeden önünüzden giderken arkadan direkt hasarınızı tak diye vurup adamı sersemletmeden öldürebilirsiniz. Adam daha ne oluyor lan falan filan derken o afallama aşamasındayken sağlık basmayı unutur. Adamı da öldürmüş olursunuz. Dediğim gibi benim kullandığım ekipmanlar bunlar. Alet kutusu, sabah kahvesi, vampir dişi, orman ayakkabısı. Bunlara ekstra iki şey kullanacak olursak efsanevi öğelerden, eşsiz öğelerden. E bu aile erken erişimli. Bunu çıkaramazsınız büyük ihtimalle. Hadi belki diyelim arkadaşlar self servis çıkar. Bu en kolay çıkanlardan birisi. Self servis takarsanız en azından sizi öldüren biri için tekrar dirildikten sonra ona karşı bir tane daha savaş hakkınız olmuş olur. Evet, neredeyse bir senenin sonunda arkadaşlar bu şekilde bir nasıl oynanır serisi yaptık. Dediğim gibi illa feromonlu oynamanıza gerek yok. Karakterde kendinize iyice geliştirdikten sonra bu şekilde iki bine bile atabilirsiniz tek başınıza. Haberiniz olsun. Arkadaşlar yarın canlı yayınımız var. Saat dörde doğru bir canlı yayın yaparız sizlerle veyahut da üç üç buçuk gibi başlarız. Ama pazar günü benim sınavım olacağı için pazar günü canlı yayın yapmayacağız. Ama cumartesi günü iki buçuk veyahut da üç saate yakın bir çekilişli canlı yayın yapacağız. Herkesi bekliyorum canlı yayına. Evet, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı ve herkes üç tane hype atabiliyor. üç tane gidin bu videoya girin, hype atın çıkın, bir daha girin, hype atın çıkın ve bir daha girin, hype atın, videoyu izleyin arkadaşlar. Bu şekilde hype sıralamasına bizleri sokabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda ve yarınki yayında görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.